Milli Savunma Bakanlığı otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan sekizinci yıl dönümü dolayısıyla video klip hazırladı.
Engel tanımaz aşarız yüce engin dağları, el verir uzanırız mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum, düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım, havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde. Hazır, daima hazır, hazır, daima hazır. Kim? Türk askeri. Kim? Mehmetçik. Türk askeri. Allah! Mehmetçik. Allah!
Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine.
Milli Savunma Bakanlığı'nın Twitter hesabından paylaşılan klipte Komando Marşı Korku Nedir Bilmeyiz'de şair Yahya Kemal Beyatlı'nın Şu Kopan Fırtına Türk Ordusudur Ya Rabbi dizeleri ve Ekrem Şama'ya ait bu bayrak eseri rap tarzında seslendiriliyor. Mehmetçiğin faaliyet görüntülerinin bulunduğu klipte vatanıma göz dikip kılıç çekilmedikçe kılıç çekmeyen Türk askeriyiz. Bırakın kışlayı cephede bile küfre düşmemiş Türk askeriyiz dizelerine de yer veriliyor.
Kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Vatan sana canım feda, arşa açtık elleri. Sen muzaffer et bizi, Mehmetçi ya Rabbi korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Dalgalanacak bu bayrak, yankılanacak ezanlar. Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa. Mehmetçik tutar sözünü, eğer bir sözü varsa. Ezilecek başı, hain hangi delikteki yılansa. Gerisi teferruattır, söz konusu vatansa. Ne mutlu Türk'üm diyene, ezan dinmez, bayrak inmez, şehitler ölmez, vatan bölünmez.